Merhaba arkadaşlar. Format Kurs'tan Fırat Hocam. Sizinle tarih soruları çözeceğiz. Şimdi Yunan medeniyetinin kurulduğu coğrafya dar bir sahil şeridine sahiptir. Ayrıca yer şekilleri engebeli ve bölgeleri yüksek dağlarla birbirine ayrılmıştır. Aslında bize Yunan medeniyetinin kurulduğu coğrafyanın jeolojik yapısını, coğrafik yapısını, yani dağların sıralanışını bir nevi aslında biraz coğrafya sorusuna da benzer bir sorudur. Ancak öncülere baktığımızda diyor ki bu durumun Yunan medeniyetine etkileri arasında hangileri gösterilebilir? Şimdi baktığımızda diyor ki merkezi bir devlet kurulamamasına. Doğru mu? Doğru. Çünkü bölge birbirinden dağlar içerisinde ayrılmış bölgeler var. Şimdi bu bölgelere baktığımızda her bir bölgede, yani nüfusun yerleşebileceği bölgelere dikkate aldığımızda o bölgelerde kıyı şeritlerinden oluşurdu. O yüzden bu şehir devletleri birbirinden bağımsızdı. Mesela Sparta ayrı bir şehirdi, Selanik ayrı bir şehirdir veya diğer bölgeler farklı bir şehir devleti oluşturmuştu. O yüzden aralarında herhangi bir bağlantı söz konusu değildir. O yüzden ne yapıyoruz? Birinci öncülümüz doğru mu? Doğrudur. Kolonicilik faaliyetleri gelişmesine. Şimdi Yunan şehir devletlerinde tarım çok az olduğu için daha çok ticarete yönelmişler. O yüzden kolonicilik faaliyetleri gelişmesine katkı sağlamış mıdır? Elbette ki katkı sağlamıştır. O yüzden ne yapıyoruz? İkinci öncülümüzü de alıyoruz. Zaten tarıma dayalı ekonomi sınırı olmasından dolayı kolonicilik gelişmemiş miydi? Gelişmişti. Aslında ikinci ve üçüncü öncül birbirini tamamlıyor. O yüzden her üç öncülümüz de mevcuttur. Bundan dolayı cevap Edirne olacaktır. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Diyor ki ilk Türk devletlerinde ülke yönetiminde kolaylık sağlamak için ikili teşkilat, daha önce de derste sıkça bahsettiğimiz ikili teşkilatı birçoğunuz hatırlıyordur. Yani doğu batı şeklinde yönetim demek aslında. Doğu batı. Şimdi diyor ki ikili teşkilat sistemi uygulanmıştır. Bu sistemde devlet doğu ve batı olmak üzere ikiye ayrılmış. Buna göre Kaan doğuda otururken, bakın dikkat edin. Aslında cevabımız burada. Kaan nerede oturuyor? Doğuda. Batıda ise kim? Batı yönetimi hükümdarı ailesinden bir kişi bırakmıştır. Batıdaki Yabgu unvanlı yönetici Kaan'a bağlı olarak töre hükümleri ile yönetilmiştir. Yabgu karar ve icraatında serbesttir. Ayrıca başka devletlere elçi gönderip antlaşmalar yapabilir. Bakın buradaki başka devletlere elçi göndermesi işbirliğinden bahsetmiyor bize. Diyor ki yalnızca bu bilgiler doğrultusunda. Ama bu da tabii diğer ülkelerin de emperyalist savaşa girmesi, yani sömürgecilik yarışına girmesinden dolayı önemli. Neticede bu diğer devletlerde bu bölgelerden toprak elde edip kendi sanayisi için ham madde ihtiyacı vardı. O yüzden bloklaşmalar oluyor ham madde pazarı işte. O zaman sanayi devrimini alıyor muyuz? Alırız.
İhtilali. Fransız İhtilali neyi getiriyordu? Fransız İhtilali'nin getirdiği şey milliyetçiliktir. Şimdi milliyetçilik söz konusu olduğu için burada uluslar bağımsız olmak istiyor arkadaşlar. Şimdi dünya üzerinde birçok millet olduğu için de Fransız İhtilali bu milletleri etkilemiştir. Bu milletler ulus devletleri kurmak istiyorlar. Bundan dolayı da ne yapıyorlar? İsyan ediyorlar. Mesela örneğin kim ele alalım? Osmanlı'yı. Osmanlı içerisinde kimler var? Birçok millet var. Ermenistan tutun Yunan, Bulgar, işte çok farklı gruplar, Romanlar mesela çok farklı gruplar olduğu için bunlar bağımsızlık savaşları veriyor. Haliyle bu da bloklaşmaya neden oluyor. O yüzden Fransız İhtilali Birinci Dünya Savaşı'nın çıkma sebeplerinden biri olduğunu söyleyebilir miyiz? Elbette ki söyleyebiliriz. Şimdi esas olan 1830 ihtilalleri. 1830 ihtilalleri Temmuz devrimi olarak da bilinir. Bourbon hanedanının kesin olarak yıkılarak liberal bir monarşinin kurulması ve restorasyon döneminin kapanmasına yol açan devrimdir aslında 1830 ihtilalleri. Yani Birinci Dünya Savaşı ile hiçbir alakası yoktur arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne olacak? 1 ve 2 yani Cizre olur. Son olarak 5. sorumuza geldik. Şimdi arkadaşlar Mustafa Kemal'in bir sözü var burada. Diyor ki Mustafa Kemal'in yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize görecekleri tahsilin hududu ne olursa olsun her şeyden evvel Türkiye'nin istikbaline, kendi benliğine, kendi benliği derken aslında Türk benliğinden bahsediyor. Türk milletinden bahsediyor. Ve milli ananelerine. Diyor ki düşman olan bütün unsurlarla mücadele etmek lüzumu öğretilmelidir. Yani şimdi düşman unsurlara yani milli bağımsızlık var mı? Var tabii ki de. Milli benlik vardı. Aynı zamanda Türkiye'nin istikbali yani bağımsızlığı vardı. O zaman bunların hepsi yani Türk kavramı daha çok gördüğümüzde neye gidecektik? Milliyetçilik çıkmaya gidecektik. Laiklik, tekke zaviyelerin kapatılması, işte medreselerin kapatılması, halifeliğin kaldırılması gibiydi. Devletçilik yatırımların devlet eliyle yapılmasıydı. Cumhuriyetçilik halkın seçime katılması. Seçim varsa cumhuriyetçilik vardı yani. Milli egemenlik mesela meclisin açılması gibi. Halkçılık ise eşitlik gördüğümüz yerde ne diyeceğiz? Burada halkçılık var. Halk yararına bir şey var. Ama paragrafı okuduğumuzda tamamen milli unsurlar üzerinde hareket edildiğini görüyoruz. O yüzden cevabımız Batman olacaktır. İsteyebilir. Hatta istemiştir de ancak Avrupalı devletler bu ittifak isteyerek mi girdi yoksa kendi çıkarlarını için mi bu ittifaka dahil oldular? Tabii ki de kendi çıkarları, özellikle de İngiltere'nin sömürge yollarını tehdit eden Rusya'ya önlemek için, Rusya'yı bertaraf etmek için ne yaptılar? Osmanlı yardım etti. Normal koşullarda kesinlikle Avrupalılar Osmanlı Devleti'ne herhangi bir ittifak yapmaları söz konusu değildir. Kendi çıkarları doğrultusunda bunu yapıyorlar. Yoksa devletlerle ittifak oluşturması söz konusu değildir. Yani bu adamlar zaten Osmanlı'ya ittifak için gelmediler. Kendi çıkarları için geldiler. O yüzden ikinci öncülü ne yaptık? Eliyoruz.
İngiltere'nin Akdeniz'deki çıkarlarının tehlikeye düşmesi tabii ki de bu vardır. Çünkü zaten İngiltere sömürge yollarına giden yolları güvence altına almak istiyordu. Yani örneğin Mısır'dan ta Hindistan'a kadar bunların sömürge yolları vardı. Bunlar Rusya eğer güneye inmiş olsaydı, yani Akdeniz'e inmiş olsa İngiltere'nin çıkarı zedelenecekti. O yüzden ne diyeceğiz? Cevabımız Edirne olur. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda sanayi devriminden bahsediyor. Fransız İhtilali'nden bahsedilmiş ve 1830 ihtilali. Şimdi diyor ki yukarıda verilen gelişmelerden hangileri Birinci Dünya Savaşı'na ortam hazırladığı söylenebilir? Bakın Birinci Dünya Savaşı. Şimdi dikkat edin. Bir kere Birinci Dünya Savaşı niçin ortaya çıktı? Daha çok ham madde ve pazar arayışı var mıydı? Tabii ki de var. Çünkü ham madde ve pazar arayışında bu devletler, özellikle büyük devletler, yani İngiltere, Fransa gibi büyük devletler ne yapıyordu? Belli başlı gelişmemiş ülkelerin topraklarındaki o ham maddeyi, yerüstü ve yer altı madenlerini sömürüyorlardı. Yani kendi ülkelerine taşıyorlardı. Şimdi bu da tabii diğer ülkelerin de emperyalist savaşa girmesi, yani sömürgecilik yarışına girmesinden dolayı önemli. Neticede bu diğer devletlerde bu bölgelerden toprak elde edip kendi sanayisi için ham madde ihtiyacı vardı. O yüzden bloklaşmalar oluyor ham madde pazarı işte. O zaman sanayi devrimini alıyor muyuz? Alırız. Fransız İhtilali. Fransız İhtilali neyi getiriyordu? Fransız İhtilali'nin getirdiği şey milliyetçiliktir. Şimdi milliyetçilik söz konusu olduğu için burada uluslar bağımsız olmak istiyor arkadaşlar. Şimdi dünya üzerinde birçok millet olduğu için de Fransız İhtilali bu milletleri etkilemiştir. Bu milletler ulus devletleri kurmak istiyorlar. Bundan dolayı da ne yapıyorlar? İsyan ediyorlar. Mesela örneğin kimi ele alalım? Osmanlı'yı. Osmanlı içerisinde kimler var? Birçok millet var. Ermenistan tutun Yunan, Bulgar, işte çok farklı gruplar, Romanlar mesela, çok farklı gruplar olduğu için bunlar bağımsızlık savaşları veriyor. Haliyle bu da bloklaşmaya neden oluyor. O yüzden Fransız yargılardan hangisine ulaşılabilir? Hanedan üyeleri ülke yönetme yetkisine sahip. Doğru mu? Doğru. Şimdi hükümdar doğu yönetiyor. Kardeşi nereye yönetiyor? Batı yönetiyor. O zaman demek ki hükümdarın ailesi yönetme yetkisine, yani hanedan yönetme yetkisi var mı? Var. O zaman birinci öncülümüzü alıyor muyuz? Alıyoruz. Türkler devlet yönetiminde başka devletlere etkilemiştir. Bu parçaya baktığımızda bize herhangi bir devlette işbirliğinde veya o devletlerden örnek alındığını gösteren hiçbir emare söz konusu değildir. O yüzden bu şıkkı alamıyoruz. Yani biz ikinci öncülümüzü eledik. Ya bunun siyasi bir hakkı yoktur diyor. Yanlış mıdır? Yanlıştır. Çünkü Yabgu nereye yönetiyor? Batı yönetiyor. Kimdir Yabgu? Hükümdarın kardeşi, Kağan'ın kardeşidir. O yüzden Yabgu'nun siyasi hakkı yoktur. Yanlıştır. Siyasi hakkı vardır. Bundan dolayı cevap ne olacak? Adana şıkkı cevabımız olacak. Gelelim üçüncü soruya.
93 Harbi sonucunda Osmanlı Devleti ile Rusya arasında Ayastefanos Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşma ile Rusya bölgede çok avantajlı duruma gelmiştir. Avrupa'daki dengenin Rusya lehine bozulduğunu gören İngiltere, Fransa, Avusturya ve Prusya, Prusya aslında günümüzün Almanya'sı, antlaşmaya karşı çıkarak Berlin'de uluslararası bir konferans toplamasını sağlamıştır. Biz bu paragrafta şunu anlıyoruz. İngiltere, Fransa ve diğer devletlerin çıkarı zedelenmiştir. O yüzden kalkıp Rusya'ya karşı bir önlem alıyorlar. O yüzden kalkıp Osmanlı'ya yardım ediyorlar. Yoksa normal koşullarda Osmanlı'ya çok da fazla yardım edeceklerini düşünmüyoruz. Çünkü zaten Osmanlı çok zor bir süreç içerisinde, yani parçalanma dönemine girmiş bulunmakta. Buna göre Osmanlı Devleti'nin Avrupa devletlerine ittifak oluşturması nedenlerden hangileri etkili olduğu söylenilebilir. Rusya'nın panslavizm politikasını gerçekleştirmesi. Şimdi Rusya Balkanlarda panslavizm politikası doğrultusunda ne yapmaya çalışıyordu? Osmanlı Devleti bünyesinde bulunan ulusları ayaklandırmak. Kimdir bunlar? Örneğin Sırp, örneğin Yunan, örneğin Bulgar, Romanya gibi gibi Balkan uluslarını Osmanlı'ya karşı sık sık kışkırtıyordu ve buradan sıcak denizlere inme politikasını gütmüştü. O yüzden Rusya'nın panslavizm politikasını gerçekleştirmesi söz konusu mu? Hani bunu istiyor mu? Elbette istiyor. Bunu istediği için de ne yaptı? Osmanlı'ya saldırdı. Osmanlı yenilince ne yaptı? İngiltere, Fransa ve Avusturya gibi devletlerin çıkarı zedelendiği için ne yaptılar? Kalkıp Rusya'nın bu panslavist politikasını öne geçmek istediler. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerine ittifak oluşturması. Osmanlı Devleti Avrupalılarla ittifak oluşturmak isteyebilir. Hatta istemiştir de, ancak